BYLOCK meselesi ilk ortaya biz bunu istihbarat olarak aldığımızda insan kaynaklarından böyle bir şeye geçtiklerinde arkadaş özel bir birim kurduk bunun için. Dedi ki buna yönelik özel bir teknik birim kurdum. Başındaki arkadaşa da yetkilendirdik. Varını gücünü
Buraya.
buraya harca ve gel. Bir müddet sonra geldi dedi ki efendim dedi, yani bunu dedi bizim çözmemiz imkansız. Ben de dedim ki yani bir insanın ürettiği bir şeyi başka bir insanın kırması imkansız değil. Bunun için sadece gerekli miktar kaynak, zaman ve
Zam.
Zaman
insana ihtiyaç var. Sen bunlardan ne istiyorsun?
ve bilgi.
Bana onu söyle. <laughs> Geri kalanını yaparız. Ve nitekim onlar başka bir yöntemle bu işi mümkün hale getirdiler. Tabii madalya falan aldılar sonra o çocuklar. Yani bundan dolayı ve BYLOCK çözüldüğü zaman görüldü ki aslında FETÖ birdenbire hayalet örgüt olmaktan ortaya çıktı. 2016'nın ilk aylarından itibaren de sadece buradaki örgüt mensuplarının kimlikleri değil, haberleşmeler deşifre edildikçe
Planlar vesaire.
haberleşmeler, planlaşmalar, kimi işe sokuyorlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, muazzam bir şey oldu. Bizim bulduğumuz oradaki verileri daha sonra biz İçişleri Bakanlığı'yla paylaştık. Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı bilgilendirmiştik Cumhurbaşkanımız arz ettikten sonra. Ankara Emniyetinde büyük bir grup kuruldu. Sağ olsun o arkadaşlar gerçekten organize suçlardaydı. Ben yanlarına da gittim birkaç defa. Gece gündüz onların içeriklerine bakarak, evet onların içeriğine bakarak, ama da daha sonra ByLock'tan istifade etme yıllar boyu sürdü.
2016'nın başında. Dolayısıyla 15 Temmuz'dan önce.
Peki örgüt ne zaman fark etti ByLock sizin keşfetinizi ve sızdığınızı için?
Örgüt ne zaman fark etti? Örgüt
Çünkü o mahremiyetleri kalktıktan sonra muazzam bir bilgi akışı oldu.
biz bu bilgiyi alıp Cumhurbaşkanımıza arz ettik. Daha sonra kurumlar arası bunu istihbarat paylaşımı gereği bir an önce ben hani istiyorum ki bir an önce bunu sisteme sokalım.
Herkes lazım.
Sistem şeye reaksiyon göstersin örgüte. Biz bunu sistemdeki paydaşlarımızla paylaştığımız andan itibaren örgüte gitti.
Oradan sızdı. Hemen sızdı. Düşünün, devlet içinde yerleşti.
Yani ne kadar süre bu? 2 ay, 3 ay bir...
Yani işte paylaştığımız andan itibaren.
Zaten Sayın Bakan, yani Mart 2016 itibariyle zaten diğer programa geçtiler bildiğimiz kadarıyla.
Örgüt haberdar.
Dolayısıyla 2016'nın başı oluyor.
Stratejik olarak bu paylaşılmasaydı ne olurdu yani ilgili kurumlarla?
Şöyle yani bunu polisle ve adliyeyle paylaşmanız lazım ki sistem içerisinde gereği yapılsın.
Daha stratejik, yoksa sadece
Yani şimdi biz silahlı kuvvetlerdeki unsurları aldık, oradan adam attık.
sonucu olmayacak.
Silahlı poliste adam var, efendime söyleyeyim hakimlerden var. Diğer kritik kurumlarda olanlar var. Bazı kurumlardakileri zaten onun içine sokmamışlar bile. Onlar için başka haberleşme kümeleri ve usulleri, ihtasları var. Bazıları o kadar hassas ki hiçbir şey kullanmıyorlar. Sadece yüzde insan fiziksel temas ve arada onları yöneten bir mahrem imam oluyor.
Fiziksel
Onlarla da ayrıca yıllar boyu üzerine yoğunlaşarak çalıştık. Yani örgütün Deşifre edilmesi ve mahrem yapısının özellikle sistemden söküp atılması inanılmaz derecede odaklı ve yoğun bir çalışma gerektirdi. Çok şükür yani Allah yardım etti. Cumhurbaşkanımızın da muazzam bir iradesi var o konuda, hiçbir şey yapmadan hep arkamızda durdu. Ona odaklanarak gittik yani. Onun için ByLock örgütü hayalet örgüt olmaktan çıkartıp insanların gözüne somutlaştırmada çok önemli bir operasyon oldu.
Somutlaştırdı.
ByLock'un deşifre edilmesi FETÖ ile mücadelede bir dönüm noktası esas itibariyle. Onun altını çizmek lazım. Çünkü ByLock'un deşifre edilmesiyle FETÖ bir hayalet örgüt olmaktan çıktı. O zamana kadar etrafta ona FETÖ'cü, buna FETÖ'cü, şöyle bu. Çünkü bu FETÖ örgütü mensupları bir istihbarat servisi gibi. Herkesin bir FETÖ'ye aidiyeti var. Bir de toplumda adapte ettikleri, yüzlerine taktıkları bir maske var, bir kimlik var.
Bir maske var.
Ve on binlerce insanın böyle yaşadığını görüyorsunuz. Ve insanlar böyle yetiştiriliyorlar. Hiç kimse kendisi değil, bir şizofrenik hayat süren bir zombi sürüsüyle karşı karşıyasınız ama bunu da muazzam bir disiplin içerisinde yapıyorlar ve belli bir amaca yönelik hiçbir sorgu olmadan.